İstanbul Ülkü Ocakları'nın hazırlamış olduğu Türk Dünyası Hizmet Ödülleri devam ediyor. Bir diğer ödülümüzü açıklamak üzere yine çok kıymetli bir değerli ağabeyimiz, bizleri bu güzel günlerimizde özellikle yalnız bırakmayan Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyemiz Sayın Murat Kotra, alkışlarınızla. Hoş geldiniz. Efendim, ödülümüzü şimdi açıklayacak Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyemiz Sayın Murat Kotra Bey.
Teşekkür ederim. Bu güzide programı hazırlayan İstanbul Ülkü Ocaklarımıza çok teşekkür ediyorum. Yılın Yazarı Ödülü Profesör Doktor Ahmed Güner Sayar. Çekiç ile Örs arasında Mehmet Akif Ersoy eseri.
Evet, Yılın Yazar Ödülü Profesör Doktor Ahmed Güner Sayar, Çekiç ile Örs arasında Mehmet Akif Ersoy isimli eseriyle. Evet, Hocamızın kitabını Ötüken Neşriyat'tan Çekiç ile Örs arasında Mehmet Akif Ersoy isimli eserini temin edebilirsiniz.
Saygıyla selam.
Yılın Yazarı Ödülü Profesör Doktor Ahmed Güner Sayar. Evet, Ocak Tavuğu oyunumuzu da hediye ediyoruz. Hocam, Ocak Tavuğu oyunumuzda sizlere hediyemiz. Mikrofonu verdim.